Fiyatları Antalyalı mühendis Kurtul Kurter'i ilginç bir buluşa imza attırdı. İki tekerlekli bisiklet olarak başladığı projesini geliştiren Kurter, dev pervaneli bir otomobil yaptı. İki kişiyi taşıyabilen Atak GÖKTÜRK isimli otomobil 34 beygir gücünde rüzgar jeneratörüyle çalışıyor.
İşte rüzgar jeneratörüyle çalışan el yapımı otomobil.
Yıllardır acaba yakıtsız bir araç nasıl yapabilirim diye düşündüm ve en sonunda formülü rüzgar jeneratörü, yani rüzgar enerjisiyle yapabileceğimi düşünerek yola çıktım.
Antalya'da yaşayan elektrik elektronik mühendisi Kurtul Kurter, artan benzin fiyatları yüzünden otomobilini kullanamaz hale gelince derdine kendince bir çözüm bulmuş.
Bir otomobilim var, kapının önünde yatmaktan çürüdü artık. <laughs> Yani burada bilen var mı? Benzinin litresi kaç para? Türkiye'de en pahalı benzin, yani dünyada en pahalı benzin Türkiye'de satılmaktadır. Yani 4 lirayı geçti diyor bakın arkadaşlar. Vallahi ben benzin almadığım için unuttum benzinin kaç para olduğunu.
5 yıl önce atmış ilk adımı. Önce bisiklet yapmış, sonra onu 3 tekerlekli rüzgar gücüyle çalışan bir araç haline getirmiş ve son olarak da otomobile dönüştürmeye karar vermiş.
Tamam, çok güzel bir otomobil olmasa da dahi ama benim isteklerime şu anda cevap veriyor. Yani en azından yol gidebiliyorum. Hiç durmaksızın. Enerji nakli de yapmıyorum.
Kurtul Kurter'in Atak GÖKTÜRK ismini verdiği otomobil rüzgar jeneratörüyle çalışıyor. Bu pervane rüzgarı elektrik enerjisine dönüştürerek otomobilin çalışmasını sağlıyor. 34 beygir gücündeki el yapımı otomobilin park fren lambaları bile var. Antalya sokaklarını vatandaşların şaşkın bakışları altında turlayan Kurtul Kurter bu projesini geliştirmek için herkesten destek bekliyor.